बात में ही भूले रहे।
Araplar yine konuşmaya başladı.
बात में ही भूले रहे।
Hızlı bir şekilde. Güzel bulutlu alalım. Arkadaşlar bu arada çekilişimiz hala devam ediyor. Katılımları bekliyoruz. Azı gitti çoğu kaldı diyeyim. <laughs> Azı gitti çoğu kaldı gerçekten de. Yani abone olup da ben abone oldum diye yoruma yazmak bu kadar zor olmamalı diye düşünüyorum. Çekiliş bittiği zaman diğer çekilişlere devam edeceğiz aynı şekilde. O yüzden abone olmak için şu an yukarıda çıkan karta tıklayarak o videoya gidebilirsiniz. Şartları öğrenebilirsiniz. Niye kimse yok lan burada? Aha, bir ses aldım şu anda. Nerede bu? Önümde. Kaylemek. Ee, sağımdan yine bir ses geldi. Karşımda birisi koşuyor. Oha, çok sağlam sıktı aga. Çok sağlam sıktı. Ben bu bitirmem lazım. Bunun arkadaşı var. Arkamdan gelenler var bu arada. Adam bombalıyor ya. Galiba bunda sadece ağır silah var diye düşünüyorum ve inşallah da öyledir. Yoksa var ya can kalmadı, kit yok, bir şey yok. Oyunun başlangıcında cırk olabiliriz. Nasıl hayatta kaldın lan sen? Aha, biri daha geldi, eve girdi. Aga durumlar gerçekten çok vahim. Şöyle az ileri gidip bir kit bulmam lazım benim. Şu an bir kurşuna giderim yani. Bir kurşuna. Hemen döneceğim, bekleyin beni. Yemeyin birbirinizi sakın. Lan aga oradasın, oradasın, oradasın. Ulan var ya adamları lootlayamadım da. Belki adamlarda kit vardı ha. Yan tarafta da bir adam var. Hemen yanımda. Ya binaya girdi şu anda. Yan binada. Ona karşı binadaki arkadaş sıkıyor. Şu an dört kilimiz oldu. Tabi bura biraz riskli ya. Bana attı sandım bir yana. Var ya o roketin küçük parçası bile bana gelse şu anda yokum ben. Yan taraftakini halletti. Şu an benim durum biraz vahim. Bu gördüğü anda indirecek beni. Kitim de kalmadı. Sargı bezim de yok zaten de. Fotoğrafını çekeceğim şimdi senin, bekle. Bombalandık. Of. Vallahi roketleri de gönderiyor adam. Hakkımızda hayırlısı. Bomba atar mı lan bu, roket mi ne olduğu da belli değil aga. Habire bir şeyler atıyor ama. Ama şu an yerim iyi. Cover'dayım en azından da.
Umarım arkadaki ona sıkıyordur şu anda. <laughs> Acayip sıkıştım ya. Yok hayır, şu bombardımanı bir dursa. Tek bir taktik var aga. Buradan aniden kalkacağım, bunu ben buradan indireceğim. Aşağıya fokuslandı muhtemelen de. Haydi bismillah deyip. Alırım beynini, alırım. Sen ne sandın lan bizi? He? Beşinci iklime katarım seni. Lobiye be hello da. Birisi daha var da burada. Nerede olduğunu tam kestiremedim. Etrafımda dönüp duruyor. Ulan nereye gittin? Şimdi buradaydın ya. Tıkır tıkır geziyordun. Kesin pusudu buralara bir yere ha. Şu vurduğum arkadaşa bakayım neyi varmış. altı X R P G. Onu alırım. Vurduğum adamları lootluyor arkadaş. Lan ne kadar seviyorsunuz beleşi lan, ne kadar seviyorsunuz. Beleş diye ölüyorsunuz ya. Ki öldün zaten. Adam burada. Sandığa bir dakika var. Muhtemelen sandığa daha gelen çok kişi olacak buraya da. Binaya girdi yan tarafta. Aşağı atladı. Bak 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 bak. Geri bırak lan onları. Geri bırak. İyi. Ben vurayım sen topla. En son ben toplayacağım onları. Az daha biriksin de orası. Hani ben bundan daha çok kişi bekliyordum. yedi kişiyle kalacağını sanmıyorum. Çünkü buraya şimdi sandık da açılacak. Şunlara bir bakalım neler varmış. Sandık açıldığı zaman gelen kişi sayısı daha fazla olacak. Hemen buradan seri bir şekilde çıkmam lazım. Buraya bir... Oo, helikopter. Helikopter fark etti sizi. İndiler. Şimdi işin yoksa bir ekiple uğraş burada. Hadi bakalım Recep, başarabileceğim mi acaba? Ee, helikopteri geri aldılar. Oraya mı inmiş lan bunlar? Şöyle bir helikoptere yine inmek zorunda kaldılar galiba. Yo, gitti mi? Bir daha indirdi helikopteri. Şu yukarıdan bir bakmam lazım oraya. Çarşı biraz karışık gibi geldi bana. Hem de ne karışık, adam av kalmış anasını satayım. Şurada biraz fazla ses var. Bro ne yapıyorsun sen orada? Bir kafa, iki kafa, üç kafa. Ee, hiç yakıştı mı sana bro? Yani vurduğun adamı lootlarsın da anlarım da. Yani bir tane kafa yediğin zaman kaçman lazım. Yani ben de seni öldürmek istemezdim açıkçası ama.
bir, iki, üç, dört, beş, şu da altı. Allah rahmet eylesin bro. Yani orada öyle yatılmaz. Arkadaşın da istiyor galiba biraz. bir, iki, üç. Yok, yemedi. Yemedi ama yemeyeceği anlamına da gelmiyor. Her an yiyebilir yani. Lan oğlum gösteriyorsun ama elletmiyorsun ya. İkidir var ya iyi kurtuluyorsun ha bak. Smoke attı kesin oraya. Ya bomba attı ya smoke attı. E ne yapacaksın? Amaç ne yani? Kaçacaksın mı şimdi? Yo, hala sıkıyorlar sağa sola. Burada başka birisi var ya. Da nerede? Bak. Hadi bir daha göster o bacağı. Bu helikopteri almaya gelecek o. Almaya geldiği zaman ben de onu alacağım. Yani inşallah. Helikopteri aldı. Lan ne ara gittin helikoptere sen ya? Ya böyle bir şey olamaz ha. Vallahi var ya sinir oldum ya. Deminden beri helikoptere bak. Sana bir şey söyleyeyim, ben bu R P G ile seni vururum. Buyur. Vay anasını. Demedim mi oğlum ben seni vururum diye. Öyle paraşütle adam aşağı düşürürüm işte. Bak yine aldı ya. Bir doymadı arkadaş helikopter sürmeye ya. Nereye gidiyorsun oğlum yanık helikopterle? Nereye gidiyorsun? İyi hadi git bari. Ben seni bulacağım zaten. Kaç, iyi kaç. Şimdi kaç. İkinci kez şansın olmayacak. Helikopter alıp peşinden geliyorum. Ben seni bulacağım. Şöyle güzel bir hop. Suyu vurdun. Elindeki tek şans oydu, o da kaçırdın aga. Şimdi seni benim şehrimden kim koruyacak? Elindeki tek fırsat oydu. Şuradan şöyle güzelce bir atlayış yapalım. İlla ki dımıltılan arkadaşlarını kaldırmaya gelecekler buraya. Hoş geldiniz canım. Hoş geldiniz. Gözlerimiz yollarda kaldı ama. Yok artık. Böyle bir şey yapmazsın bence. Şöyle bir... Bu korku size yeter. Çocuktan kesildiniz anasını satayım. Şöyle de bir...
Ulan ne kaçtınız be. Yo. Azimli ibneler. Bunların savaşma potansiyeli yüksek belli. Lan bir rahat dur lan. Bir yerinde dur lan. Zilli. Sen ne yapıyorsun başkan orada? Tamir mi ediyorsun helikopteri? Ne yapıyorsun? Bir şeyler yapıyorsun orada. Bak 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 bak. Bir de sıkıyor bak. Bak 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 bak. Bir de sıkıyor. Senin sıktığın mermi kadar biz burada oyun oynamışlığımız var. İşte öyle kaçarsın. Onu kurtarabileceğine inanmıyorsun değil mi? Lan niye patlamadı bu? Vay anasını sayın seyirciler. Böyle bir şey olamaz ya, oyun hatası komple. Al sana o zaman. Hadi bundan da kaç. <laughs> Nasıl bir eğimdi ama? Dımıldınız mı ikiniz de? Şöyle bir tane daha göndereyim de size. Afiyetle. Vay kıyamam. Bu kıyabileceğim bir sahne değil yani. Ee, yazık size. Burada doğru savaş doğru. Önüne bak. Hırt. Patron. Sen ağacın arkasındasın. Yok. O ağacın arkasında bir tane adam var. Bu hariç. Canının kaldığını düşünmüyorum ama son adam piç adam oluyor genelde. Yürü teke. Poponun yarısını aldım. Yararlar. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. on dört leş. bin beş yüz doksan üç hasar. Wow. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Çekilişten zaten haberdar ettim diye düşünüyorum. O yüzden abone olun, yoruma düşün. Çekilişten haberdar olmuş olun. Yani bir şeyler söylüyorum ama ben de pek söylediğimden bir şey anlamıyorum. Yani montajda bakıyorum kendime. Lan diyorum bir şeyler diyor ama ben de anlamıyorum yani o derece.